Hayırlı cumalar, yayın yayınınız hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Amin.
Buyurun.
Ben kiminle konuşuyorum?
Yayındasınız şu anda, buyurun.
Ha tamam. Ben şu an hayırlı yayınlar, hayırlı cumalarınız olsun.
Amin.
Amin.
Ben altmış yaşındayım, Afyon'dan arıyorum.
Amin.
Evet.
kırk yaşıma kadar kılmadım. kırk yaşımdan sonra şimdi hem normal namazımı kılıyorum, vakit namazlarımı, arkasından da kaza namazı kılıyorum. Acaba benim borcum ödenmiş midir, ödenmemiş midir? Bir de sabah namazı kılıyorum, kuşluk namazı kılıyorum. Salli balikla okunmayacakmış. Bunun da bu konuda beni bir aydınlatırsanız çok sevinirim. Hayırlı günler, hayırlı yayınlarınız olsun. Allah razı olsun bizleri bilgilendirdiğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Yeni yayınınızda da başarılar dilerim.
Eksik olmayın. Ne güzel dualar, ne güzel
Hayırlı
Ya
dualar.
günleriniz olsun.
Eksik olmayın. Afyon'a selam ediyoruz. yetmiş yaşındayım dedi izleyicimiz. kırk yaşına kadar namaz kılmadım. kırk yaşında namaz kılmaya başladım. Ondan sonra da her e, vaktin arkasından da kaza kılıyorum. Acaba borcum ödendi mi diye soruyor.
e bu, bu
Günlük normal namazımı da kılıyorum. Vakit namazlarımı arkasından da kaza namazı kılıyorum.
Tamam. Hiç aksatmıyor musunuz?
Yani iki günlük de...
Hiç aksatmıyor musunuz? Mesela sabah namazını kıldınız, arkadan kaza.
Yok, yok. Hayır, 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 hayır. Evet, aynen, aynen, aynen.
Öğle namazını kıldınız, arkadan öğlenin kazası.
Sabah namazı. Evet, sabah namazını kıldıktan sonra bir günlükte günlük işe kaza namazımı kılıyorum.
Günlük.
Yani tamamlanmış mıdır benim kaza namazım yoksa tamamlanmamış. Bunu bir hesapla.
Kaç yıldır, otuz yıldır mı kılıyorsunuz bu kazaları?
Hayır, yirmi yıldır, altmış yaşındayım, kırk yaşındakına kadar kılmadım.
yirmi yıldır kılıyorsunuz.
kırk yaşımdan sonra hem kaza kılıyorum hem normal vakit namazlarımı
Evet.
şimdi
kılıyorum. Bir de salli balıkla okunmuyormuş. Ben şey namazı kılıyorum, kuşluk.
Kuşluk namazı.
Bir de onu da o konuda aydınlatırsanız sevinirim.
Kuşluk namazı.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı sabahlar size de, hayırlı cumalar size de.
şimdi efendim hanım kardeşimiz kırk yaşına kadar namaz kılmadım diyor.
Evet.
E şimdi on beş yaşında mükellef olduğunu düşünelim.
yirmi beş yıl.
kırk yaşına kadar yirmi beş yıl. yirmi beş yıllık namaz borcu var. Ama yirmi yıldan beri de kaza kılmış.
Kaza kılıyor.
Bütün namazların arkasında.
Tabii.
O halde beş yıllık kaza borcu kalmış. Ee, bu arada tabii nafileleri de kılıyor. Ne güzel. Rabbim kabul buyursun.
Kuşluk namazı kılıyorum dedi.
Ne kadar güzel.
E, acaba salli barik okunmayacak dediler diyor kuşluk namazında.
Evet. Evet. Ee, evet yani şimdi eğer şey kılıyorsak, dört rekat kılıyorsak e, tabii okusak da olur, okumasak da olur yani öyle.
Tahiyyattayken. Dört rekat kılıyorsa. Şimdi kuşluk namazını hocam biraz evvel onu kaçırdı izleyicimiz galiba.
Öyle. He.
Ee, önce önceki sorularda vardı o.
He.
Ee, öğle namazını sünneti gibi kılalım dedi hocam.
Öyle öyle dedim. He, öyle.
Ya kuşluk namazını, öğle namazının sünnetini nasıl kılıyoruz?
He.
İki rekat kılıyoruz. İşte zamm-ı sure okuduktan sonra tahiyyata oturuyoruz.
He. Evet.
Ettehiyyatı okuyoruz ve ayağa kalkıyoruz.
Öyle oluyor, evet.
Öğle namazını sünnet gibi kılabilirsiniz.
Öyle.
Ama iki iki de kılabilirsiniz değil mi hocam?
Tabii iki ikilik de kılabiliriz, doğru.
İki iki de kılabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.